Ben okula gidiyorum. Hadi görüşürüz.
Tamam oğlum, hadi iyi dersler sana. Allah zihin açıklığı versin.
Ama şey diyeceğim, acaba bana harçlık verebilir misiniz?
Harçlık mı? Oğlum veremeyiz ya. Ben de şimdi işe gideceğim. Gideceğim ve çöp toplayacağım. Hiç paramız yok maalesef. Veremem yani.
Evet Arda, bende de yok oğlum maalesef harçlık veremeyiz, evden götür yemeğini.
Tamam o zaman kahvaltı yapıp çıkayım, evden götüreyim yemeğimi. Ne var evde?
Aslında evde de bir şey yok oğlum maalesef eve hiçbir şey alamadık, yemeğimiz yok.
Evet oğlum, maalesef açız.
Aç mıyız? Of ya, ne yapacağız biz böyle? Neyse ben okuluma gideyim. Aç aç dururum artık, yapacak bir şey yok. Alışkınım ben artık, dayanırım, bir şey olmaz.
Sağ ol canım oğlum. Hadi iyi dersler sana. Derslerini iyi dinle. Söz veriyorum akşam sana yiyecek bir şeyler bulacağım.
Of ya of, biz niye bu kadar fakiriz ya? Neyse ya, gideyim okula ya. Of ya, o ev fakir olmaktan bıktım ya.
Yemek! Açım ben ya. Yemek yapın bana. Yemek! Hoş geldiniz Rüzgar Bey. Ne isterseniz yapacağım size. Hiç merak etmeyin. Kahvaltınız hazır. Annem nerede ya? Allah Allah. Nereye gitti?
Arkadaşlar benim arkadaşlarım beni hiç sevmiyor. Hep dışlıyorlar. Siz bari kanala abone olup videoya like atın, bana destek olun.
Anneniz işe gitti beyefendi. Ama merak etmeyin, ben size istediğinizi hazırlayacağım. He, iyi o zaman ben bir omlet, yanına haşlanmış yumurta, ondan sonra krep, onun yanına da zeytin, bal, tereyağı, ondan sonra poğaça, simit, pizza, hamburger, bunlardan istiyorum. İçecek olarak da ne varsa getirin, hepsinden içeceğim. Hey Allah'ım, nasıl bitirecek bu çocuk hepsini bunların ya? Allah Allah, iyice şımarık olmuş. Neyse tamam, getiriyorum hemen Rüzgar Bey. Oh iyi hadi, ziyafet var. Allah'tan 100 elmaslık günlük harçlığımı da dünden almıştım. Gider kızlara hamburger ısmarlarım onunla. Üf ya, şimdi en zor seçim. Hangi arabayla gideceğim ben okula ya? Neyse, kızlar en çok Şimşek McQueen'i seviyor. En iyisi ben Şimşek McQueen'le gideyim. Evet, en iyisi Şimşek'le gitmek.
He işte geldik okula ya. Okul burada.
Öf ya, fakir herif yine mi sen geldin ya? Allah Allah.
Aa Rüzgar sen de mi buradaydın ya? Kusura bakma görmemişim. Oo o araba ne ya? Bu araba senin mi?
Evet benim. Çok bakma, yasak sana. Fakirler bakamaz.
Niye öyle diyorsun Rüzgar ya? Gerçekten çok güzelmiş ya. Bir bakabilir miyim? Kaç basıyor bu ya? Çok basıyordur ya. Şimşek McQueen'in var resmen Rüzgar.
Evet çok basıyor. Bakamazsın ayrıca. Dokunma sakın ona. O pis fakir ellerinle yaklaşma arabama. Kaybol.
Niye öyle diyorsun Rüzgar ya? Kalbimi kırıyorsun. Üzülüyorum bak. Fakir deme bana. Babamın durumuyla dalga geçme.
Ya fakirsiniz işte. Fakir, Allah Allah. Ne dalga geçmemesi ya. Fakirsin fakir diyorum. Zengin olsan zengin derdim. Hadi kaybol. Benim süper arabama da sakın yaklaşıp dokunayım deme.
Of ya of, iyi tamam, sınıfa gidiyorum ben ya, of ya.
Hey günaydın arkadaşlar. Merhaba.
Ay Rüzgar geldi, çok yakışıklı. Hoş geldin Rüzgar. Oo kardeşim benim, hoş geldin, hoş geldin.
Merhaba arkadaşlar ya, ben de geldim.
Bize ne lan kardeş, niye geldin, gelmeseydin keşke, biz seni sevmiyoruz oğlum. Ay şuna bakın ya, tipsiz Arda da gelmiş. Pis fakir, niye geldin, keşke gelmeseydin. Ey, pis fakir koktu.
Niye öyle diyorsunuz ya? Kalbimi kırıyorsunuz benim. Üzülüyorum da yapmayın, yemeyin böyle.
Boş ver Arda, sen onları takma. Ben senin arkadaşım zaten, gel şu yana otur. Rüzgar, yoksa sen bu fakirle mi geldin okula? Onunla beraber mi geldiniz siz? Arkadaş mısınız yoksa? Ne? Saçmalama Tepegöz ya, ben bu fakirle niye arkadaş olayım? Kafayı mı yedin sen? Öyle yolda denk geldik işte ya. Neden denk geldiysek Allah Allah.
Yeter artık ya, yerime geçiyorum ben. Bıktım sizden. Bebek polis, sana çok önemli bir şey soracağım ya. Cevap verir misin?
Tabii ki vereyim Ayda şoy.
Bebek polis ya, ben bu Pelinsu'dan çok hoşlanıyorum. Acaba gidip konuşmayı deneyeyim mi ya? Pek sevmiyor beni ama belki konuşup muhabbet edersek sever yani.
Vallahi sen bilirsin Ayda. Eğer seviyorsan git konuş diyeyim. Bence konuş yani. Şansını dene. Olmazsa da olmaz. Bir şey olmaz, ne olacak?
Vallahi haklısın bebek polis ya. Gideyim bir şansımı deneyeyim en iyisi ben. Bana şans dile, olur mu?
Tamam hadi bekliyorum.
Hey Pelinsu, Pelinsu, ne haber, merhaba.
Ay ne var Arda, niye geldin, ne oldu?
Aynı sınıftayız, hiç muhabbet etmiyoruz. Seninle biraz daha konuşup tanışmak için geldim. Nasılsın?
Ay sana ne ya pis fakir, Allah Allah, sana ne benden ya, git de Allah Allah, git başımdan.
Niye öyle diyorsun Pelinsu ya? Ben sadece tanışmak istemiştim ya. Kötü bir amacım yoktu yani. Niye böyle yapıyorsun?
Hop, ne oluyor orada ya Pelinsu, bu sana mı bulaşıyor ha? Rahatsız mı ediyor seni? Ay evet Rüzgar ya, al bunu başımdan al. Ay, fakir bu. Hop kardeşim hop, sana diyorum bırak kızı, hadi bırak bakayım, bırak, kaybol buradan.
Ya Rüzgar, kötü bir şey yapmıyorum ki ya. Böyle muhabbet etmeye çalışıyorum yani sadece.
Ben seninle etmeyeceğim, yürü git şuradan, kaybol. Kız senin gibi bir ezikle niye muhabbet etsin oğlum? Ben gibi zengin, havalı, yakışıklı varken sen de mi takılacak? Pelinsu'dan uzak dur, bir daha onun yanında görmeyeyim seni. Hadi kaybol şimdi.
İyi tamam ya, ne haliniz varsa görün. İyi. Bir daha ikinizle de konuşmayacağım sizin.
Ay sağ ol Rüzgar, beni çok güzel korudun. Çok yakışıklısın. <laughs> Ne demek ya Pelinsu, görevimiz yani.
Evet, merhabalar arkadaşlar. Yeni dersimize hoş geldiniz. Bugünkü dersimizde besinlerden konuşacağız arkadaşlar. Eğer ses çıkartan, zırvalık yapan olursa, yaramazlık yapan olursa dersten atarım. Tamam mı?
Beslenme mi? Beslenmenin nesinden konuşacağız öğretmenim? Valla çok sıkıcı ya. Ne bulursak yiyoruz işte öğretmenim ya.
Belli zaten, Bağcılar zarganası seni. Bir şey yemediğin belli. Bugün sabah kahvaltıda ne yedin?
Kahvaltıda çubuk kraker yedim.
Çubuk kraker ye ye çubuk kraker olmuşsun evladım. <laughs>
Hocam niye dalga geçiyorsunuz ya? Allah Allah.
King Kong evladım sen ne yedin bakayım?
Ben bir dana çevirme yedim öğretmenim. Üstüne de protein tozu içtim. Gayet güzel bir beslenmeydi benim için. Tabii acıkmaya başladım şimdiden.
Maşallah evladım sen de biraz cılkını çıkartmışsın yani, bu kollar ne ya, vallahi bayağı kaslısın he. Abi ben senin... Evet arkadaşlar söyleyin bakalım, bugün akşam yemeğinde ne yemek isterdiniz söyleyin. Arkadaşlar siz de yorumlarda söylemeyi unutmayın. Akşam yemeğinde ne yemek isterdiniz? Bu akşam yemeğinde ne yemek isterdiniz yazın yorumlara.
Vallahi ben pizza isterdim ya, böyle kocaman dev bir pizza, yanında da kola. Ben her şeyden isterdim yani, ne olursa yerim ben, canavar gibi yerim. Aynen ben de öyle öğretmenim, her şeyi yerim.
Arda evladım sen ne yemek isterdin bakayım söyle.
Hocam o ne isteyebilir ki ya? Fakirlikten ağzı kokuyor o pis fakirin. Ne yiyebilir o? Allah Allah, aç kalacak işte. Zaten böyle fakir fakir pek de yaşamaz bu.
Rüzgar kardeşim, benim dedem var ya tam 110 yaşına kadar yaşadı.
Nasıl yani? Aç kalarak mı 110 yaşına kadar yaşadı he? <laughs> Bu imkansız.
Hayır, milletin işine burnunu sokmayarak 110 yaşına kadar yaşadı.
Oo Arda evladım ne yaptın ya? Parçaladın vallahi çocuğu. Bu nasıl bir laf?
Oo, Arda Rüzgar'a çok pis laf soktu. Ben bunun altında kalamazdım vallahi Rüzgar. Ulan Arda, ulan Arda, sen bana nasıl laf sokarsın? Çıkışta bittin oğlum sen, bittin. Valla ben olsam var ya, çıkışta onu lime lime ederdim. Adam sana fena laf soktu ya.
Şş gençler tamam bakayım, yeter artık susun. Allah Allah, Arda sen de cevabını ver bakayım oğlum. Akşam yemeğinde ne yemek isterdin?
Özel bir şeye gerek yok hocam. Ne yersem yiyeyim, kuru ekmek bile olur. Yeter ki ailem yanımda olsun. O yemeği ailemle yiyeyim. Benim için önemli olan bu.
Vay canına Arda, gerçekten çok güzel bir cevap verdin oğlum. Aferin, tebrik ederim seni. Bu cevabın için ekstra not vereceğim sana. Sözlülerini çok yüksek vereceğim.
Çok sağ olun hocam, çok sağ olun.
Ay Arda'ya bakın, çok başarılı bir öğrenci. Çok sevindim. Ya bırak Pelin suyu, Allah Allah, nesine sevindin? Yok kuru ekmek yiyecekmiş, bir şeyler bir şeyler. Onun tek yiyeceği şey var, o da benim dayağım. Onu var ya çıkışta lime lime edeceğim, göreceksiniz. Oo, çıkışta büyük kavga var.
Evet arkadaşlar sorularım bu kadardı. Hadi çıkabilirsiniz artık sınıftan.
Evet Arda Bey, öyle derste bana laf sokmakla olmuyor bu işler. Böyle çıkışta kıstırırım seni. Şimdi seni çok pis döveceğim, hazırlan.
Ya Rüzgar yürü git şuradan ya. Bırak şu kavga işlerini. Ben seninle kavga etmek istemiyorum bak. Hazır zamanın varken çek git buradan.
Oo kanka, zamanın varken falan bir şeyler diyor sana. Ne diyor bu ya? Ne diyorsun oğlum sen? Oğlum bak senin ağzını burnunu kırarım, anladın mı beni?
Bak sinirlerimle oynuyorsun. Gelip döveceğim bak seni, bak yapma.
Gel döv hadi, gel döv hadi.
Tamam be yeter, tamam dövüşüyoruz. Hadi bakalım gel.
Ayda kardeşim dikkatli Görürsün sen şimdi. Seni lime lime edeceğim. Çok pis döveceğim. Acaba kim dövecek yani? Çok merak ediyorum. Arkadaşlar sizce kim döver? Hangisi kazanır? Yorumlara yazın tahminlerinizi. Doğru bilenlere kalp atacağız. Hadi bakalım gel buraya.
Gel bakalım gel. Al sana al. Al bunu da, bunu da al, şunu da al. Al bakalım al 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 böyle.
Yavaş ol ya. Aa, kime vuruyorsun oğlum? Dur yavaş döv beni. Aa, çok acıyor. Oo, Arda çok pis dövüyor. Vay canına, hem daha güçlü hem daha akıllı. Dersleri de iyi. Arda da Rüzgar'dan daha iyiymiş. Bundan sonra Arda'yla takılacağım. Rüzgar'la takılmayacağım. Aa, arkadaşlar bırakmayın beni, gitmeyin.
Ya Arda, paranla yaptığın arkadaşlıklar anca bu kadar olur işte. Hadi eyvallah.